Herkese merhaba arkadaşlar, ben Esila. Ee, bugün sizlerle birlikte kırtasiye alışverişim part biri çekiyoruz. Ee, bu marketleri sizin çoğunu bilirsiniz. Şimdi ee, bir dakika.
Ece bu senin mi?
Şöyle, ha? O Ece'ninki.
Ece.
Ben onu çekeceğim anne, bir dakika. Burada bir tane e, kalemlik var. Ben bunu çok beğendim. Ay, inşallah. Çok güzel. Böyle. Buraya üçlü kalemlerimi koyacağım. Buraya bant, makas falan. Buraya da kuru kalem falan koyarım diye düşündüm. Çok güzel, ben bunu çok beğendim. Şimdi ee, şöyle üçlü bant aldım. Ee, ben bunu açtım. Ama şimdi bu bantı koyacağız. Çok güzel. Ee, ve bunu şöyle koyacağım. Şimdi e, koydum böyle işte.
Aa, senin uğruna bu muydu? Ama ben sana beyaz beyaz aynadan da alacağım sana ben.
Ha anne, onu versene. Anne ben kamerada açacağım.
Burasını.
Kamerada açacağım. Evet arkadaşlar. <laughs> ee, böyle mor bir masaüstü kalemliğim var.
Ay, cetveller de çok güzel.
Ben bunu da çok beğendim. Karşımda da pembesini aldık. Bir dakika, onu da getiriyorum.
Bunlar benim kaplama işleri.
Şöyle iki tane pembe ve mor. Bu kardeşimin, bu benim. Bence benimki daha güzel rengi.
Benimki ben de güzel.
Ben oy bismillah. Aa, bismillahirrahmanirrahim.
Yapayım.
Devam ediyoruz. Şöyle bu kardeşimin makası. Şöyle bir makas.
Senin makasın.
Benim ya dur, benimkini de şey yapacağım. Ece siyahını aldı yani. Ne bileyim. Siyah kullanılır mı?
İstiyorum. Kullanılır.
Tamam, kullanılır diyorsa kullanılır. Onu ben
Sen lol bebekli siyah şeyi aldığında kullanılır mıydı? O zaman bu da kullanılmaz mıydı?
o da eskiydi. Ben Ece'nin şeyine bunu koyuyorum.
Ben bence bunu koymayacağım.
Bana ne?
Şey koymayacağım ben.
Heh.
Kalemle mi koyacağım?
Böyle bir kalem tıraş aldım. Bu böyle çıktı böyle. Yani ne bileyim ben de. Yani aç, açsam burada açarım. Şöyle şunu da. Maybe I like that.
Silgi.
Kalemliğimize.
Abla cetvel.
Bir susar mısın?
Tamam.
Ee, şu tarafına koyacağım şöyle. Boş olan kısmına. Pek görünmüyor kalemlik ama ne yapayım artık. Görüldüğü kadar. Biraz şöyle çevir.
Hmm.
Şöyle koysam. Şu tarafa koyacağım mecbur. Ben bunu sonra geri düzenlerim. Aa, kalem tıraş sığmıyor, şaka gibi.
Kalem tıraş sığmayan kalemlik.
Neyse.
Arkadaşlar.
Şu
Şöyle.
sığmıyor kalem tıraş. Şu kadarcık kalem tıraş sığmıyor.
Kalem taşıma.
Ben buraya koyalım o zaman şöyle.
Kalemlik.
Ee, sığdı ama ben buraya başka... Bunu düzenlerim ben. Evet ben e, çok sevdiğim bir şey aldım.
Düzenli mi?
Annem pek e, içi rahat etmedi ama ben bunu çok sevdim.
Silgi.
Silgi. Şimdi bunu açacağız.
Silinmez diyor.
Ya bir susar mısın?
Ha bu da bu da bu da bu da bu da kameraman onlarla.
Kamerayı oynatma.
Kırmananı.
Şimdi şöyle. Ben bunu şimdi açacağım. Ama ilk önce e,
Onu denesene, siliyor mu gerçekten merak ettim.
deneyeceğim, deneyeceğim. Şimdi deneyeceğim. Heh. Böyle makasımı göstereyim. Kendi makasımı.
Ay prenses gibi.
Böyle pem, pe, ben pembe rengini çok seviyorum. Bayılırım. Açtım. Eh, makasla makası keseceğim şimdi.
Makas.
Hazır mısınız?
Makasla makas.
Evet, Ece'ninki de çok güzel. Ece'nin makasıyla benim makasımı keseceğim.
He.
İstersen benim olabilir, sana başkasının turuncusunu alabilirim.
Evet.
Al, tamam.
Tamam, aynı alın. Ona ben bu çok sevdim.
Tamam.
Leoparlı leoparlı.
Şöyle. Şimdi bununla da silginin e, dış şeyini keseceğiz.
Ay çok güzel gerçekten bu da. Bu benim olsun.
Aa, ben kestim.
Olsun şimdi dursun.
Ablam güzel değil dedi.
O bil bilmiyor ya.
Kestim. Pembesi varken niye siyah alayım ki? Yani.
Manyak büyüyünce de görürsün, o da çocuk makası gibi kalacak. Sonra Ece bana versene diyeceğim.
Şöyle. Anne büyüyünce kaç tane silgi değiştireceğim. Evet arkadaşlar <laughs> küçük bir aksilikten sonra geri geldim. Kardeşim kamera bıraktı. Çok kötü çekiyor. Şöyle bir e, silgiyi gösterdim. Silgiyi de e, ka- nereye koyalım? Yapma. Şöyle koyacağım.
Sensin kameraman değil olan.
Böyle koyacağım. Bence gayet tatlı bir silgi ve şimdi bunu deneyeceğiz. Gelin benimle. Ee, şimdi şöyle bir yazı var. Bunu okumayın zaten. Bunu sileceğiz. Masaya geçelim.
Sileceğiz. Hocam benim şeyim de.
Şimdi arkadaşlar kardeşimin masasındayım. Şöyle bir getireyim.
Kendi masasında çok kirlilik var.
Çok to toplu değil diye or oraya kullanmadım. Şimdi şöyle silelim.
Benimki de olur.
Gerçekten siliyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Ama çok çabuk siliniyor. Şöyle göstereyim.
Abla?
Ece bir susar mısın? Evet arkadaşlar şimdi şöyle siliyor. Ee, silgiyi de kesemiş olduk. Siliyor.
Siliyor. <laughs> Şimdi diğer şeye geçiyoruz. Kalemliğimi getirdim. Kalemlik. Silgim nerede? Silgim. Koyuyoruz. Koyuyoruz. Koydum. Şimdi diğer bir nesnemize geçelim. Neymiş nesnemiz? Ee, böyle bir şey aldım, yapıştırıcı. Bunu kalemliğine koymayacağım. Zaten okula götürmem gerek yok. O yüzden bu şimdilik kenarda. Ay, şunun bakın, ben böyle bir kalem aldım. Çok güzel bence. Gayet iyi çalışıyor. Bunu da şuraya koyacağım. Koydum.
Neden var oldum? Neden var oldum ben?
Evet, çok tatlı oldu yine. Kardeşime scooter aldık. Böyle fosforlu kalem görüntülü. Çok şirin üç tane e, stick yapıştırıcısı aldık. Mor olanı benim oldu. Mor olan benim. Bir tanesi kardeşimin, bir tanesi de yedek. Ben şunu şuraya, şunun arkasına koyacağım. Ne sığmadı. Kenara koyacağım. Oldu. Yok, olmadı. Bence şuraya, yani şu kapalı yere ben bunun silgileri falan koyacağım. Açık yere de kuru boyaları koyacağım. Tamam. Şimdi o oluyor. Oluyor. Yes. Oldu. Mimiklerim çok güzel. Ee, başka bir şey. Diğer poşete geçelim. Böyle bir e, şey aldım. Of. <laughs> E, cetvel aldım. Şimdi bunu açalım. Ben hayatımda ilk kez böyle esnek cetvel kullanıyorum. Esnek cetvel almayız. Ama e, kırılmaz diye benim cetvellerim çok çabuk kırılıyor. Ve çantamda kırılmasını istemiyorum. O yüzden. Aa, açtım. Çok güzel. Ama bunu da e, çantamın ön bölmesine koyayım. Çantamı e, düzenlediğim bir video isterseniz bu video beş like. Bu videoya beş like gelirse çantamı düzenleyeceğim. Hiç yapmayan biri olarak yapacağım bunu. Evet, çok tatlı şeyler aldım. Böyle patili e, not defteri aldım. Buna ödev falan yazarım. Notlarımı alırım. Çok tatlı. Bunu kalemliğime koyamayız. Bunu da çantama koyacağız. Burada çok tatlı bir Hello Kitty defteri aldım. Şunun tatlılığına bakın. Çok tatlı. Şöyle çizgili bir defter. altmış sayfa A altı bir defter çizgili. Ben çok beğendim. Ha, bu arada şu da e, doksan altı sayfa A altı çizgili bir defter. Şöyle içi de. Uy. Şimdi diğerine geçelim. Diğerinde ne var? Aa, alamadım. Bu kardeşimin silgisi yine aynı benimkiyle. O yüzden kenara attım.
Burada bir tane post-it aldım. Bunun pembesini aldım ama açtım. Şimdi pembesini göstereceğim ve pembesini e, şeyime koyacağım. Pembesi lütfen. Teşekkürler. Şöyle pembesi. Bunu açtım ben. E, bunu da şu boş bölmeye koyacağım artık, yeter. Şuraya. Evet, koydum.
Kutu.
Maviyi daha kullanmayacağım yedekte.
Cetvel.
Başka bir şey kalmadı şimdi. Ee, daha bu kadar şey aldım.
Cetvel. Cetvel.
Cetveli falan açtım, bir dakika geliyorum. Şimdi eski kalemliğimdeki şeyleri yeni kalemliğime koyuyoruz. Oh yeah. Oh yeah. Şimdi e, koyacaklarım bir şöyle bir kalem var. Bu gerçekten iyi çalışıyor. Bunu da koyuyorum. Koydum. Koydum. Koydum, buraya koydum. Buraya üçlü kalemlerimi koyacağım.
Şöyle.
Sonra e, silgi koymayacağım çünkü silgilerim gerçekten kötü bir durumda. E, tahta kalem almıştık. E, onları getiririm az sonra. Onları koyacağız. Daha onları açmadım. Şöyle bir dakika. Ee, bir tükenmez kalem var. Yanında da şu şöyle bir tükenmez kalem var. Bu arada eski kalemim böyleydi. Artık böyle kalem kutu kullanmayı bırakacağım. Artık yok. Artık yoksun. Bir de kırmızı tükenmez koyacağım. Onu da boş yere koyacağım. Şöyle. Boş olan yere. Boş yere değil yani. Aa, yanlış anlamayın. Boş, boş yani. Of. Neyse ne. Sinirim bozuldu. Buradaki koyacaklarım bitti. Ee, şimdi stabile setimi koy getiriyoruz ve stabile koyacağım. Vay, işte stabile setim. Bence çok güzeller. Kameraya sokmayayım. Aşağıda tutacağım. Şöyle tutacağım. Heh, tuttum.
Görmüyorum.
Pembe e, bir kalemlik yapıyoruz. Yani pembe, ya her şeyi pembe yaptık. O yüzden şöyle bir pembe renk koyacağım. Aynı kalemliğime benziyor. Evet. Sonra da bir tane daha mavi koyalım. Ama bunu boş yere koy, koymaya çalışıyorum şu anda. Koyuldu. Şöyle.
Doldu.
Ee, şimdi bunu kapatıyoruz. Çok tatlı. Çok güzel oldu. Yani bütün ihtiyaçlarımı koymuş oldum buraya. Gayet kullanışlı bir kalemlik ve gayet kullanışlı şeyler. Bu arada e, bunların ağzına bakmayın. Benim bir sürü uçlu kalemim vardı. Nerede onlar? Heh. Mesela bu yeni aldık da.
Yani bunu koyacak mıyım? Koyayım mı? Koyayım mı? Yani koyayım. Boş yer kalmasın. Koyuyorum. Koydum. Koydum. Vallahi koydum. Koydum. Şöyle bir kalemlik oldu. Şimdi kapanacak mı? Onu da test edelim. Şurada hala şey kalmış. Benim makasım nerede? Makas. Makas yok. Makasımı nereye koydum? İşte makasım. Ee, makası da koyacağım içine. Onu unutmuşum.
Okulda kullanacağız, bitirmeyin.
İşte.
Okulda projelerde kullanacağız onları.
Şimdi bunu da böyle koyacağım. Of, çok kötü tuttum. Neyse. Ee, daha bunları yeneceğim ben. Uçlu kalemlerin azlığına bakmayın. Kaç tane uçlu kalemim olacak acaba? Stabilo yüzünden ya kapandı. Şöyle bir kalem kutu oldu. Tavşan şirinliğine bakın. Ben böyle şirin şeyleri çok seviyorum. Ama nedense kamerada böyle kör çıkıyor. Of. Ee, bunu yaptık. Her şey tamam. Bunları da gösterdim. Ne kaldı?
Abla yapıştırıcı açılıyor.
Arkadaşlar videomuz sonuna geldi. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. beş like'da masa düzenleme vlogu gelecek. Hoşçakalın.